Merhaba arkadaşlar. Sahtekarların yeni bölümünü izledim. Güzel bir bölümdü. Ee, Ertan bildiğiniz gibi e, geçen bölüm içeri atılmıştı fakat Asya onu kurtardı bir biçimde. Ee, videolu kanı, videolu kanıtlarla e, e, kurtarıldı içeriden. Bu sefer de kardeşini içeri attılar zehirlemeden ötürü. Bunun bir amcası varmış. Ee, yani e, Paşazadelerin amcaları varmış. Babalarıyla birbirlerini sevmezlermiş. İş konusunda da bayağı bir şeyler e, e, birbirlerine bilenirlermiş yani. O yüzden e, böyle bir şey oldu. E, Ertan kurtardı tabii kardeşini, e, yani abisini, onu da kurtardı içeriden. Ben olsam kurtarır mıydım? Bilem, bilemiyorum. Ee, Eymir'in dayısı hain planlar peşinde. Ee, Paşazadelere bir zarf gönderdi. Bu zarfın içinde Eymir'la Eymir'le e, Asya'nın e, nikah e, fotoğrafları var. Onlar boşandıklarını bilmiyor zaten de. E, evlilik düştü. Biliyorsunuz zaten Ertan evlendi. Ertan'ın yanındaki e, adam kızıyla yüzleşti. Madem e, annesini öldürdüğünü zannediyor ama öyle olmamış. E, kızın babasına bir iftira. E, kimse evde yokken karısı öldürülmüş. E, e, Asya'nın bütün foyası ortaya çıkar bu bölüm. Yani yeni bölümde. E, Eymir e, Asya'nın büyük e, yani e, E, öbür kardeşinin de Eymir'le ilişki Eymir'le ilişkiye başladı. Tabii bu, bu oyun ama e, kız aşık oldu diyebilirim. Bence Eymir de hoşlanıyor bundan. E, bir zehirlenme olayı oldu şirkette. İşte dediğim gibi bu amcalarının işiymiş. E, bu yıllardan süregelen e, süregelen bir şey. E, hep birbirlerinin işlerini